Bu Tom. Yeni öğrencimiz. Kimsenin nereden geldiğimi gerçekten öğrenmemesi lazım. Uzaklardan geldim. Pekala, otur Tom. Bir sorun mu var? Masana geri dön. Harika Tom. İnsanlar ne yapıyorsa yap Tom.
Ben Lori. Nerelisin?
Uzaklardan geliyorum.
Komiksin. Uzaklardan gelen Tom. Kanalı takip et.
Kim cevabı biliyor? Ne?
Tam kalbimden.
Tom, bana nerede olduğumuzu gösterebilir misin? Haritalarınıza aşina değilim ama öğrenmek isterim. Biraz bekle lütfen, şimdi otur. Rica ediyorum. Okula öğrenmek için geldim.
Ben de göstermezdim. Yeni gelenler şaka yapmak için birebirdir.
Masken hala hazır değil mi? Maske mi?
Sanırım ben Bay Peçete kafayım, evet.
Ne? Neden maske takmıyorsunuz? Ergenler.
Zamanla alışırsın, merak etme.
Yaşasın bilgi. Çalışmıyor. Bu çalışmıyor.
Yardım edebilir miyim?
Evet. Bak, kitapları buraya koy. Teşekkür ederim.
Çalışma zamanı. Ay, okulumuzda öğrenilecek ilk şey adımlarına dikkat etmendir.
O da ne?
Hadi sana okulu gezdireyim. Ne yiyeceksin? İnsan yemeği.
İğrenç.
O zaman burada beni bekle. Ben alırım.
Onlar ne yapıyor? Ben de herkes gibi olacağım sanırım herhalde.
İstediğini al.
Hayır, aç değilim.
Elbette. O bunu gerçekten yiyecek mi? Güzel.
Aa, Mars kayaları.
Kurşun kalem. Aynen öyle.
Pastel boyalar.
Ups. Sanırım doğru yapamadım. Bak, harf yazıyorum.
Aa, ben de.
Ha? Tom?
Yine bir sorun mu var?
Var mı acaba?
Tom? Nerelisin Tom? Doğru.
Bu bir tuzak.
Yardım edeceğim. Öf. Beni burada bekle.
Hı hı.
Şimdi seni yakaladım. Merhaba Tom.
Aa, merhaba.
Burada dönmeme yardım edebilirsin. İşte böyle.
Bunu yapma lütfen. Ne olur.
Neden yapmayayım? İşte bu yüzden. Ah.
Grr.
Beni burada bekle. Hemen döneceğim.
Hemen bir mesaj iletmem lazım.
Yine gitti. Tom mu? Neredeyse insanları inceledim. Yakında insan gibi olacağım ve bir raporla geri döneceğim.
İnsan gibi mi?
Ah! Ari? Sen nesin? Sana zarar vermeyeceğim. Bir uzaylı mı? İnsanları asla anlayamayacağım. Şimdi bana kim yardım edecek? Tom yine yalnız.
Şapka. Tom.
Bu özel bir tutacak, koparmak gerekiyor.
Ah!
Ne? Neler oluyor?
Bu ne acaba? Ben de herkes gibi mi olacağım?
Ah, evet.
Tıpkı herkes gibi.
Sana ödevlerle ilgili mesajlar göndereceğim. İlk ödev sınıf. Şarkı söyle.
La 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 la. Sanırım artık emekli olma zamanım gerçekten geldi. Ne kadar hızlı geçti yıllar. İnanılmaz. Vay. Bebeğim, yaptım. Ha! Bu kadar, tamamen bırakıyorum. Buldum. Bu kesinlikle çok iyi olmalı. Tuz ve biber gibi değil. Tom, hayır. Ups, gitme zamanı. Testi geçemedim.
Hangi sınav?
Sadece bakmak, sadece bakmak. Eğer bir yudum alsaydım.
Test falan yok baby, seni kandırdı.
Neden bana yardım ettin?
Biz arkadaşız. Ve çünkü ben insanım.
Öyle mi?
Sana insanı öğreteceğim.
Ne? Yapıştı. Gerçekten aslında tam olarak öyle biliyorsun.
Bana matematikte birazcık yardım edebilir misin rica etsem acaba?
Matematik mi? Ben de kendim anlamıyorum. Bu gerçekten çok iğrenç. Bak hayır Ari lütfen. Bu gerçekten çok fazla. Ne olur. Barış. Barış.
Artık gerçek bir insansın. Yürüyüşe çıkalım mı?
Bunu kimin yaptığını öğrenene kadar vazgeçmeyeceğim. Beni almaya geldiler. İnsanlar hakkında yeterince şey öğrendim. Görevim bitti.
Yardım etmek benim için bir zevkti.
Çok teşekkür ederim nazik insan Ari. Bu nedir?
Gemide hallederim.
Neden bu kadar ağır gerçekten?
Ne? Dikkatli ol. Lütfen acele etmeden hareket et acemi. Sevgiler Ari.
İnsanları asla anlayamayacağım.